Yaz aylarının gelmesiyle birlikte boğulma vakaları da arttı.
Yavaş yavaş.
Son günlerde hava sıcaklığının artması nedeniyle insanlar en yakınlarındaki su kaynaklarında yüzerek serinlemeye çalışıyor.
Şakir Hoca, e, bir tane yelek var ondan hariç. Tamam. E, arkadaşa da sen yelek
Kolluk kuvvetleri, belediyeler ve ilgili kurumlar boğulma vakalarının önlenmesi ve yeni acıların yaşanmaması için ülke genelinde hem bilgilendirme çalışmaları yürütüyor hem de riskli alanlarda önlemleri arttırıyor.
Hemen alıyoruz. Şunu çekmemiz lazım.
Gösterilen çabaya rağmen deniz, göl, gölet ve sulama kanallarında boğulma vakaları yaşanıyor. Kahramanmaraş İtfaiye Dalış Ekibi boğulma vakalarında kurtarma sürecinin nasıl işlediğini uygulamalı bir şekilde gösterirken, dalış amiri Sinan Kiraz konuyla ilgili Aksu Haber'e yaptığı özel açıklamada boğulma vakaları nasıl önlenir, hangi yollar izlenir konuları hakkında bilgilendirme yaptı.
Baraj, göl, gölet gibi yerlerde vatandaşlarımızın suya girmesi kesinlikle yasak. Ama serinleme amaçlı özellikle kırsal kesimlerde insanlar veya pikniğe gittiklerinde hani ayağımı suyun içine sokayım biraz serinleyeyim veya işte biraz yüzeyim biraz açılayım derken daha sonra insanlarda bir korku, panik, endişe suyun içine girdikten sonra oluşuyor ve sularımız soğuk olduğundan dolayı hani denizdeki gibi yirmi yirmi iki derece değil yedi dereceye kadar, mesela Yeşilgöz ve benzeri yerler yedi dereceye kadar inmekte. Bu da insanların bir daha ayağına veya işte vücutlarına kramp girmesine sebep olmaktadır. Bundan dolayı da daha çok panik olarak hemen yüzme bilmelerine rağmen boğulmaktadırlar. Biz e, bundan dolayı baraj, göl, gölet yerlerde insanların suya girmesine e, kesinlikle karşıyız. Serinleme amaçlı veya yüzme amaçlı suya girilecekse belediyelerimizin yüzme havuzlarında e, bu şekilde suya girmeleri daha güzel olur. Özellikle pikniğe, su kenarına giden aileler çocukların kesinlikle çok dikkat etmeleri gerekmektedir. Yani bir otuz saniyelik ilgilenmeme veya çocuk suya taş atarken veya işte e, su kenarında dolaşırken otuz saniyelik ilgilenmeme sonucunda bile küçük çocuklar boğulabilmektedir. Bu da çok tehlikeli. Boğulma olaylarında genelde şu var. İnsanlar birincisi suya girdiklerinde baraj suyu dibe çeker korkusu var. Aslında böyle bir şey yok. Veya e, su çamurlu olduğundan dolayı suya bastıklarında ayak bileğinden dizine kadar belki gömülebilirler. Eyvah biz batıyoruz diye suyun kenarında belki dizine kadar, şey beline kadar gelmeyecek bir suda boğulabiliyorlar. Bunun gibi çok örnek var.
E, bu şekilde boğulan insanlar var veya işte gençler birbirine e, hava yapmaya, yani e, birbirine daha iyi görünmeye çalışıyorlar. Biraz suya girip açılmaya çalışıyorlar. İşte bak ben biraz daha ileri gittim, ben biraz daha ileri gittim. Korkuyorlar yine. E, soğuk sudan dolayı ayaklarına kramp giriyor. Kramp girince daha bir panikliyorlar. Ondan dolayı boğulabiliyorlar. Zaten yüzme bilmeyen kişiler genelde suyun yanına bile yaklaşmazlar. Ondan dolayı boğulanların birçoğu yüzme bilen insanlardan kaynaklanıyor. Şimdi Kahramanmaraş'ın birçok bölgesinde gölet veya baraj bulunmaktadır. Ondan dolayı sadece bir alana gidip on iki dalgıcız biz ve vardiyalıyız. Vardiyalı şekilde görev yapmaktayız. Ee, şöyle söyleyebilirim. Sadece bir alana, menzelet mesire alanına gelip görev yapacak olsak diğer birçok alanda da Çağlayan Cerit'e kadar boğulma vakaları gerçekleşebiliyor. Bundan dolayı biz merkezde durmayı tercih ediyoruz. İnsanlara broşürler vererek veya bazı piknik alanlarını gezerek veya balıkçıları gezerek bilgilendirme yapmaya çalışıyoruz. Ee, şöyle ihbar bize gelir. İhbar bize geldikten sonra biz çıkış yaparız. Yani boğulmakta olan birinin bir vatandaş veya bir yakını yüz on ikiyi arar. yüz on ikide boğulma ihbarı verir. Boğulma ihbarı geldikten sonra biz hızlı bir şekilde çıkış yaparız. E, elimizden geldiğince hazır vaziyette zaten beklemedeyiz. Gece veya gündüz fark etmiyor bu. yedi yirmi dört. Daha sonra olay yerine geldiğimizde zaten çok sürmüyor. Genelde hızlı bir şekilde profesyonel ekibimiz var. Hızlı bir şekilde e, kazazedeyi çıkarıyoruz ama sağ çıkarttığımız pek görünmüyor. Bunun da sebebi ya bir insan ne kadar nefes tutabilir? En fazla beş dakika hani e, sonra artık beyinde kalıcı hasarlar gerçekleşmeye başlıyor. Ortalama istatistiklerde beyin ölümü zaten yirmi dakika, yirmi bir dakika gibi bir süre tıbbi açıklamalarda. Bundan dolayı hani insanlar bizi can kurtaran sanıyorlar aslında, e, aile yakınları özellikle. Yani can kurtaran değiliz. Bizim amacımız önceden e, kamuda dalgıçlar yokken boğulan kişileri özel dalgıçlar gelirmiş. Daha sonra e, parayla, ücretle e, boğulan kişiyi sudan çıkarırmış birkaç gün sonrasında tabii. E, bunun gibi durumlar vardı. Şimdi kamu dalgıçları oluşmaya başlayınca belediyeler veya farklı kurumlarda e, bizler bir an önce hani suyun içindeki keşke hani e, yaşama dönebilse, keşke boğulmasa veya keşke Önden bir önlem alabilsek. Ama e, can kurtaranla bizim işimiz çok farklı. Can kurtaran boğulmakta olan kişiyi kurtarır. Dalgıç ekibi, yani arama kurtarma dalgıç ekibi e, suya giren, e, suda, yani artık maalesef söylemek zorundayım, e, vefat eden kişiyi suda kalmaması için suyun içinden çıkarır. Keşke yetişebilsek ama yarım saat kırk dakika gibi sürelerde e, ve her tarafta göl gölet bulunduğundan dolayı sadece önlemlerle bu işi engellemeye çalışıyoruz. Tedbirlerimiz bu şekilde.